Ona kodumun çocuğu, dört dakikalık diss atmışsın, tamam mı? Amına koyayım, sanki İstiklal Marşı okuyor orospu çocuğu. Tek bir tane kafiye yok, götünü sikeyim senin ben. Tuzağıma düştün anlarsın ya alabora. Diss yazman için söyledim, yaşayacaksın şimdi travma. Seni piyasaya ben soktum. Ben sileceğim o eteği, seni destekleyenlere giydireceğim. Atıyorum bu sefer sana İstanbul'dan fuck this. Asosyalsin, tek bir tane yoktur ki first kiss. Evet biziz tarihi Almanya. Ki flash'a verin anazan yemem madalya. Arkadaş oldu sanki benim karım Natalya. Kafiyem rüyana girdim. Paranoya gibi harbi bu sefer tuttum benim sikim. Tek yeteneği otuz bir çekmek olan o penisin. Neden bu kadar ciddisin? Evet şaka meynim ama değilsin ki benim dengim. Bu yüzden full taşak modundayım, anladın mı lady'm? Bile bile çaldım sana koz olsun diye. Çünkü bu sözlerin üstüne lafın olmazı bebe. Benim işaretim lan freestyle. Yaşatırım beni dinleyenlere festival. Çünkü sözlerim kamusal değil illegal. Kadın ticareti yapıyoruz değil rekomal. Orospu çocuğu hit at lan amına kodumun çocuğu. Tüh! Kafem yapamıyorum lan cebelleşme, her sözümün sonu kafiye. Sakın inkar etmem. Moruk bak harbiden de dişlerim kurum. Anasına sordum where are you from gibi gelir bana komik. Diss attığını sana small dick. Senin yanındaki memurların diyecek ki diss budur işte. Harbiden bunun lafları büyük klişe. Seni daha siker miyim? Bilmem kısmet. Gerçeğe amına koyayım sikime hakaret. Senin sakson harbi bana motivasyon. Neyse çıkmasın yaşlı anasının tansiyon. Yanlışım var kanka okumuyorum. Köprü altında senin pezevenkliğini yapıyorum. Kafiyem nasıl bozuldu siktimin embriyosu. He amına koyayım seninkisi Lambo. Kaç tane yediğini hatırlamıyorsun tabi combo. Kuzenine siki kalkan vele tek bir lafım yok. Seni burada siklediğime hadi dua et. Çalışıyorum moruk, para dillenmiyorum. Senin gibi evde yatıp baba parası yemiyorum. Memurların diyor hala bana rich. Klanım alır adamlarını zorlama bitch. Babanın çektiği kredilerle zorla yaşa. Değil Lamboya binersin anca Tofaş'a. Söz edesim yok artık bu varoşa. Ananın nesin boşları gitsin Kenan'ın başına. Evet moruk lafların sadece sikerim ederim düşerim doğarım yaparım saplarım. O bezik mi? Aynada kendini görüyorsun. Sevgilin var mı dedikçe sağ bakıyorsun. Anka kuşu mübarek sikilip sikilip doğuyor. Kişilerin hakaret ettim hala orman diyorum. Gelirim sese şeytan verir vesvese. Diskotek atmasaydın gelirdim her türlü V S'ye. Evet hala zirvedim senin ayıplarını sikeyim. Gerçek haklılar amına koyayım arkadaş yüreğim. Açtığın biti yazık hidra görmesin. O bite böyle diss yazılır herkes dinlesin. Freestyle'e davet ediyorum seni. Ne zaman istersen görsün herkes senin rezilliğini. İki kelime bile istemiyorsun ama kergeni. Dereceli küfür edip kapatma sakın mikimi. Al moruk eline vereyim senin keş. Anlamını bilemezsin gerçi İngilizce kursuna yerleş. Amına kodumu çocuğu gel lan freestyle. Orospu çocuğu amına koyayım. Siktir.